Medyanın fişfişlemesi var. Yani bizim taraftar bir şeyi derinlemesine pek analiz etmez. Ya ben de etmiyordum zaten bir şeyleri analiz daha öncesinde. Yani niye ben izliyordum maçımı, geçiyordum karşıya. Bugün öyle yapmıyorum. Bugün İspanya Ligi'nin tarihini, İngiliz Ligi'nin tarihini, futbolun geçmişini, osunu busunu, futbolun geldiği noktayı, hangi hocanın hangi tercihleri yaptığını hepsini araştırıyorum. Arkada bir çalışma var. Bunlar bana Allah böyle gökten falan vermiyor. Arkada bir çalışma var. Şimdi ben bunları yaparken bir yayıncı olarak teknik direktörler bunların içerisinde bu çalışmaları kendileri uygulayan adamlar bunlar. Yani şimdi bizim bir teknik direktör kadar bu konuya hakim olmamız pek mümkün değil. O yüzden taraftar sadece izlediği maç üzerinden veya maç bittikten sonra izlediği yorum üzerinden kendince bir fikir ortaya koyuyor. Ha diyor ki işte o adamın dediği gibi birinden alıyor başkasına satıyor. Eğer fikir hoşuna giderse ya Sikan'ı oynat, Muçi'yi oynatma diyor mesela. Buna benzer. O yüzden diyorum ya, medya bizim en büyük problemimiz. Yani 38 yıllık şampiyonluk sevincini, mutluluğunu, keyfini yaşayamadık ya. Şampiyon olduk, mutluluğunu yaşayamadık. Temel nedeni medyamız. Medyamızdaki diller. Ya bu diller şey için de değil. Yani şöyle Trabzonspor iyi olsun diye bakmıyor adam. Hoca ile ikili ilişkisi var mı? Telefonu var mı? Başkanla ikili ilişkisi var mı? Telefonu var mı? Bunun için. Başkanla telefonu yok mu? Başkan ona cevap vermiyor mu? Başkanı eleştirmeye başlıyor. Gazete, kulüpten reklam alabiliyor mu, alamıyor mu? Veya akreditasyon kulüp veriyor mu, vermiyor mu? Vermiyorsa eleştiriyor. Boşluk arıyor. Burada da bir alan savunması yapmak gerekiyor yani. Kulübün hem sahada, ortada Fatih Hoca, futbolcular bir alan savunması yapacaksınız. Hem de yönettiğiniz kulüp çevresinde de bir alan savunması yapmanız lazım. Bu iş böyle. Ben sürekli görüyorum birilerinin eleştirildiğini, birilerinin nasıl diyelim linçlendiğini. Bir linç kültürüdür, geldi gidiyor yani. Kimsenin destek vermeye falan niyeti falan yok. Sabrı falan yok. Birilerinin böyle peşinden koşturma gibi bir çaba var. Bu Trabzonspor'a her zaman zarar veriyor. Ben şunu da söylüyorum. O basın mensubu olan arkadaşlara da söylüyorum. Bakın Trabzonspor galip, Trabzonspor yarışta olduğu zaman herkes kazanıyor. Bütün sosyal medya, 5 tane farklı sosyal medya hesabım var. Trabzonspor galip geldikten sonra daha fazla izleniyorum. Hepsi aynı. Taraftar daha fazla merak ediyor. Diziye, filme falan bakmıyor. O yüzden medyamızın daha olumlu konuşması lazım. Muçi konusunda ben de şöyle bir söylem geliştirebilirdim. Ya herkes zaten bana baskı yapıyor. Bilal Muçi'yi nasıl beğenirsin? Bilal bunu niye demezsin? Neredeyse küfür hakaret edecek. Fakat Fatih Hoca'nın tercihi diyorum. Fatih Hoca'nın bir gördüğü var diyorum, değil mi? Bir şey gördü ki bu adamı oynatıyor. Ben de bekleyelim diyorum. Ne oldu? Bugün ortaya çıktı. Beklemeyelim, bunu hemen gönderelim diyenler ne oldu? Yorganları üzerlerine çektiler. Uyuyorlardır şimdi. Piyasada yoktur. Kimse özür dilemez. Dün böyle söylemiştim, hatalıyım, bir daha böyle yapmayacağım demez. Çek yorganı üstüne, şimdi yat uyu.